Selam Kayra.
Hoş geldin paşam.
Hoş bulduk. Ya Amerikan Tanrı'ndan alacaktım. Sonra ufak birkaç şeyde de indirim varmış. Ben de öyle ya.
Çok iyi yapmışsın.
2-3 kitap falan daha aldım işte.
Çok iyi yapmışsın, hazır indirim varken.
Bak sana da göstereyim aldıklarımı. Şunları aldım. Şunlar şöyle dursun.
Aa iyi, az almışsın.
Aynen ya, çok almadım yani. Şöyle şunları da aldım işte. Bunlar hep indirimdeydi ya.
Hepsi mi indirim?
%5 indirimdeydi. Ben de dedim kaçırmayayım.
İyi yapmışsın.
Alayım işte bir şeyler.
Kaçmazmış.
Aynen. Yani şöyle şöyle bir şey işte. Yani şunu koyayım. İşte. Heh.
Ben sanki girişte 4 poşet daha görmüştüm ama.
Aynen. Ha, dur onları da getireyim.
Ha bayılıyorum bu kitaba ya. Hastası oldum.
Çok iyi.
Bugün kitabını okudun mu Utkucuğum?
Yok ya, okumadım vallahi, resim çiziyordum ben de.
Neden resim çiziyorsun Utkucuğum?
Ya bilmiyorum ya, bugün çok okuyasım gelmedi ya.
Bak burada ne yazıyor Utkucuğum? Hapishane duvarları.
Hmm. Evet.
Kitabın adı ne? Sapiens.
Sapiens.
Sen nasıl bir sapienssin Utkucuğum?
Oh shit. Özür dilerim.
Gel şimdi seninle biraz mantıksal olguculuğa göz atalım Utkucuğum.
Tamam. Ne okuyorsun ya sen?
Ya okumamıştım. Harry Potter'a bir gireyim dedim de.
Yani niye kitabını okuyorsun ki oğlum?
İşte öyle diyorlar.
Ya filmini izle. Ne uğraşıyorsun ya?
Bir şey diyeyim mi? Aç zaten gözümde hiç canlanmıyordu. Vallahi.
Aynen ya, ne uğraşıyorsun ya? Kayra ya, beni bir kitap okurken çeksene ya. Sosyal medyada bayağı beğeniliyor bu fotoğraflar.
Tabii ki, tabii ki.
Aynen, dur hemen vereyim sana. Ha.
Ben de hep çekiniyorum kitap okurken, fotoğraf çok iyi oluyor.
Tamam dur. Şöyle durayım. Hı.
Biraz daha haşin bak kitaba.
Heh, dur düşünecektim doğru.
Aynen. Nefis oldu. Sonra? Aa, selam Utku.
Kayra ne okuyorsun sen ya?
Abi From Hell diye bir çizgi roman böyle bir şey olamaz ya.
Çizgi roman mı okuyorsun sen?
Manyağı oldum. Evet.
Oğlum çocuk musun sen ya? Kaç yaşına geldin, utanmıyor musun çizgi roman okumaya?
Niye öyle diyorsun ya?
Ya oğlum ya saçmalama ya, çizgi roman okunur mu oğlum?
Gayet güzel bak. Cafcaflı.
Kaç yaşındasın sen ya? Yaşından utan azıcık ya.
Niye öyle diyorsun abi ya?
Dövüş, süper kahraman, ne var ne yok onları oku anca sen. Bir de kitap okuyorum diyor ya. İhtiyar telaşlanıp sustu. Ya burada aslında gençliğinde ne kadar kötü şeyler yaşadığını, o halk baskısının, o siyasi düşüncelerin üstüne ne kadar çok geldiğini ve bu yüzden ihtiyarlandığını ve hayatı boyunca hep sustuğunu anlatmak istiyor. Ulan Dostoyevski ne yazarsın be?